Merhabalar değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Pazar gününe hoş geldiniz. 20 Mart 2022 Pazar. Mutlu pazarlar diliyorum herkese. Evet, haftanın son günü ve bugün final günü. Çünkü pazartesi günü bambaşka bir günle haftaya başlayacağız. Şimdi bugün Terazi burcundaki ay bizim için yine ilişkilerdeki dengeyi, huzuru, belki anlaşmazlıklar varsa oradaki problemleri içsel olarak belki kendi kendimize de olabilir bu, çözmeye yönelik olabilir. Onun dışında tabii ki terazi kavramı dediğimizde yine hak, hukuk, adaletle ilgili kavramlar. Tabii ki özellikle sabah saatlerinde ayın Satürn'e de çok güzel bir destek açısı var. Değerlendirmek için destek açısı her zaman söylüyoruz. Mesela güçlü insanların, söz sahibi kişilerin desteğini alabiliriz. Ya da mesela kalıcı bir konuya başlamak, girişmek için de değerlendirebiliriz. Güzel bir açı. Ve günün ilerleyen saatlerinde temel açısı saat 15.39'da Plüto'yla olacak ayın ve saat 15.39'da Terazi burcundaki ay boşluğa giriyor. Saat 18.44'e kadar boşlukta. 18.44'ten sonra ise Akrep burcuna geçen ay ile birlikte gündemimiz otomatik olarak değişecek değerli arkadaşlar. Çünkü sabit grup burçta bir hafta başlangıcı olacak önümüzdeki gün ve pazar gecesi. Dolayısıyla tabii ki gündemimizde ekonomi, para, finans, bazı ufak tefek krizler diyelim gündemimizde olabilir. Ve özellikle de günün ikinci yarısından ve önümüzdeki hafta başlangıç, yani pazartesi gününe doğru giderken de finansal para piyasaları çok fazla gündemimizde olacak. Çok süratli, hırçın hatta diyebileceğim de bir hafta başı bizi bekliyor olacak. Bugün nispeten sakin ama saat 15.39'dan sonra işte ayın Plüto ile olan o sert açısı da biraz manipüle durumlara, kendimizi yorgun, bitkin, baskı altında, belki bir şeylere zorlanıyor gibi de hissedebiliriz. Yani istemediğimiz şeyleri yapmak zorunda olmak gibi. Mesela keyif almadığımız bir aktivite olabilir, hoşlanmadığımız bir misafir olabilir gibi gibi durumlar olacak. Tabii ki bugün yine ayın 150'likleri var. Çok iyi haberler olmayabilir. Zaten Uranüs'ün Venüs'te karesi bugün aktifti. Dün özellikle üstüne basa basa burçlarınızı da söyledim. Ve aynı zamanda şu anda Mars'la da Uranüs'ün karesi kesinleşiyor. Çünkü tam pazartesi, salı günü bu da aktif olacak. Hem Uranüs'ün hem Venüs'ün tabii ki Mars'la kareleri özellikle mesela bugün çok ciddi bir zincirleme kaza Bolu tünelinde gerçekleşti. Bunlar işte Uranüs'ün Mars'la Venüs'te olan böyle zorlayıcı açılarında bu tip durumlarla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Mesela benim de başıma bugün geldi. Çünkü 12 derecede işte boğaysanız, yükseleniniz varsa ve işte diğer sabit grup burçlarda da özellikle 12-15 aralığında gezegenleriniz varsa bu karelerden etki alıyorsunuz. Biraz kendinizi koruyun. Kazalara, sakarlıklara karşı. Hani Allah koruyor insanı gerçekten. Dün mesela benim banyomun camı böyle bom patladı, bomba gibi, hem durup dururken hem de yani ufak tefek şöyle çiziklerle falan atlattım, Allah'a çok şükür. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şunu yapmak aslında gerekiyor. Sakin, paniksiz biraz hareket etmemiz gerekiyor bugünlerde. Heyecanlı çünkü gökyüzü var. Çünkü pazar günü, yani pazar günü gece saatlerinde Güneş de artık Koç burcuna geçiyor. İlkbahar ekinoksunu başlatıyor. Güneşin Koç burcuna geçmesi demek bizim hayatımıza hız kazandırması demek. Bununla birlikte tabii bugün genel olarak hani biraz böyle dinlenmeye yönelik enerjiler, işte kendimizle ilgilenebiliriz. Güzellikle, estetikle, işte ne bileyim saçınızı işte fönü, kesimi gibi, makyaj gibi, ondan sonra masaj gibi. Çünkü hani terazi burcunda ya, bunlara elverişli bir gün olacak. Ama yine de Uranüs, Venüs ve tabii ki Mars'ın da Uranüs'te olan karesi zaman zaman zorlayabilir hepimizi. Özellikle ben para piyasaları için de aynı şeyi söyleyebilirim hafta başında. Ve Ukrayna, Rusya arasındaki, daha doğrusu Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarında da bir artış olabilir. Çünkü bu Uranüs, Mars hakikaten savaştır, yaralanmadır, patlamadır. Yani Allah korusun ama tabii böyle şeyler söylemek istemezdim ama maalesef böyle arkadaşlar. Gerçekten çok ses getirecek bir hafta bizi bekliyor. Mart'ın son haftası yıkıp geçecek diyebilirim değerli arkadaşlar. Burç yorumlarınızı da, haftalık burç yorumlarında da bu gece yayınlamış olacağım. Detaylı detaylı anlatacağım sizlere. Güzel bir pazar geçirmeye çalışın. Sakin olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ben Deniz Altın. Hoşça kalın.